Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla yeni yepyeni bir oyunda karşınızdayız. Stitch, Stitch War oynayacağız. Benim önceden oynadığım bir oyun. Bilmeyenler varsa söylüyorum. Videosunu yapmadım ben bunun. Kendim oynadım. Bitirdim oyunu da. Zorunu da bitirdim normalde. Çılgın kaldı. Gelin istiyorsanız. Şöyle anlatayım ben. Zaten şu sorusu silerim. Ben normale başlayayım. Size oyunu anlatayım. Oyun savaş başlıyor. Burası kolay. Zaten burada size öğretiyor oyunu nasıl oynayacağınızı. Madenci. Diyor ki bakın madenci kontrol etmek için üzerine dokun. Üzerine dokunuyorsunuz. Kazmaya dokunuyorsunuz, dokunuyorsunuz. Sağ üstte yıldıza dokununca da çıkıyorsunuz kontrolden. Madenci otomatik olarak çalışıyor zaten. İki sopalı eğitim diyor burada. Sonradan bu kılıçlıya dönecek sizin. Her maç kazandığınızda iki seviye yükseltebilirsiniz karakterlerinizden. Saldır var, koru var, sonra kaleye dön var. Kazanmak için burayı yıkmamız gerek. Kaybetmek için de <laughs> kalemizin yıkılması gerek. Ama kaybetmek isteyen yoktur herhalde diye düşünüyorum. Şunu biz kontrol edelim. Bu arada böyle vuruyoruz. İlerliyoruz gördüğünüz gibi. Böyle de kendimizi koruyoruz arkadaşlar. Şöyle madenci vuralım. Böyle yapın. Burayı böyle yapın. Ve aynı anda bu tuşa basın. Vurma tuşuna. Karakter zıplıyor, hopluyor. Bu ileride bu arada şimdi eğitim bölümü için böyle. Hiç böyle değil yani düşman. Hiç. Düşmanın D'si böyle değil.
Evet. Sıfırdan gibi oynayalım arkadaşlar. Bilmeyenler var çünkü oyunu. İstediğiniz oyun varsa yazınız. Hop. Oyun durdu. Önce lütfen videomu beğenin, likelayın, yorumlarda ne istediğinizi yazın ve zil tuşunu kırın. Şimdi hazırın sol yanında yeşil bir şey var. Onlar yükseltmeye, iki yükseltme. Şu an bu karelere basıyorsunuz bakın. Mesela miğferi mi yükselteceksiniz ya da okçu. Ben okçuyu bir yükselteceğim, madencinin kasmasını bir yükselteceğim. Bakın hatta rengi falan da değişti. Bu arada mağaza falan var. Elmaslar var. Ben bayağı bir şey almıştım. Ama size göstermedim. Daha bugün bunu başladım videosunu çekmeye. Ama şunu söyleyeyim hemen hızlıca. Şimdi ee, oyunu sıfırdan biliyorsunuz, tekrar dediğim gibi oynayacağımız için zaten bir sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Hazır diyelim. Burada da heykel yok, sadece yaşayacağız. Bedavadan size bir tane veriyorum. Ama bir tane. Bende yedi taneden ekstra olduğu için. Olamaz. Görünüşe göre bir pusu kurulmuş diyor. Kalemize geçiyoruz burada. Zorunluyuz. Size böyle normal haritayı nasıl bitireceğinizi anlatacağım. Boşuna saldırın falan demeyin çünkü oyun ha, şimdiden itibaren Ee, öğretmen aşaması yok artık. Ha pardon, bir tane daha vardı. O da öğretime dönmez ama olmadı. Burada asker yapın arkadaşlar. Okçu yapmaya da unutmayın. Bu videoya on like gelirse bir sonraki Stickman videosunu yapacağım. Zombi bölümünü oynayacağız orada. Ve ayrıca bir P E S videosu çekeceğim. Kontrolü alalım. Benim kostümüm var. Kostümler sandıklardan da çıkabiliyor. Elmastan da alınabiliyor. Bana sandıktan çıktı. Bu arada özel güçleri de var kostümlerin. Mesela bu vahşi. Bu doğa. Doğa derken gelmiş. Hop. Farklı farklı başarımlar var arkadaşlar. Başarım bölümünden bakabilirsiniz. Onları da. Şimdi gel bakalım asker. Sopalı asker. Çubuk. Çubukla. Çubuk mu çivili sopa mı sen? Gel bakalım. Hop hop hop. Çalıdan sağa. Çalıdan sola. Bakın. Abi ben on numara beş yıldız. Her gün böyle sporumu yaparım bak. Bak. Bak şöyle yaparız. Spor. Bunlar ne yapıyor? Oğlum kaç. Oha lan. Öldürmeye gerek kalmadan zaten sürüklerim onları. Ve devam ediyoruz. Bu ne ya? Oo.
Rush Royale.
Güzel öldürdü bu arada. Bu oyun arkadaşlar hiç böyle bir oyun değil ya. Hiç böyle bir. Ben bir tane bırakacağım yoksa.
Diyor ki ayrıca ne yapıyor? Bir dakika, bu arada bir şey göstereceğim. Kostümlere girerek heykelden de seçebilirsiniz ne istiyorsanız. Bende en iyi bu var. Bakın da heykeli arkadaşlar. Bu ne? Bu ne? Heykelimize bakın. Güzel. Sandıktan çıktı yine bunda. Bu arada bu dev heykeli normal. Burada yine zorlanıyoruz. Tamam, burası son öğretme yeri de. Buradan itibaren daha bir şey yapmanıza gerek yok. Burada benim özel şeylerim var. Tanışmaları. Kafalarına vurunca headshot'lıyorlar. Bu zombilerde de aynı şekilde. Ama koruma aldılar. Kafadan headshot yemiyorlar. Headshot yemo, yemiyorlar dedim. Çok az can götürüyor. Bak senin pipi şurası. Oğlum sizi ben böyle öldürdüm. Oğlum oğlum. Hop, dikkat et. Dikkat et düşersin. Dikkat et düşersin. Dikkat et düşersin. Lulu dikkat et düşersin. Dikkat et düşersin. Buraya bakarak okun gittiği yönüne bakabilirsin. Tam buraya gelmişiz. Bu arada bayağı bir altın biriktirmişiz ha. Bunları harcayalım. Şurada fırtına, fışık. Biraz sesini açalım ya. Bu arada madenci de istersin.
Şimdiden saldıracağım. Zaten normal seviye. Bir şey gerek yok. Bunlar nooblar hemen ölecekler. Şu bizim canını azalttığımız kişi. Ben elbette ondan gideceğim. Ama öldüm. Oha. Okçulara karşılık okçulara. Bakın arkadaşlar, ben böyle böyle bunlara kalesine patates ederim. Kafasına gelmiş. Heykelin kafadan vurdum. Kafadan vur. Kafadan vur. Heykele kafadan kafadan. Artık gittiniz oğlum siz. Ne kadar olmuş? Abi orada da çok az asker var. Çok fazla da madenci var. Bir tane kullanayım. Sizin için kullanıyorum arkadaşlar. Sıkıcı olmasın diye bekliyorum. Hızlıca bitsin diye. Ben hızlıca bir kasılıp videoyu keseyim. Çünkü bu sizi biraz sıkabilir. Merak etmeyin. Bunu size çektirtmeyeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı bir kasıldım ve maksimum seviyeye geldim. ellide elli. Zaten gördüğünüz gibi insan kişisi maksimum diyor. Ve diyor ki sen bunları ezip geçersin diyor. Bu küçük pürüzler sana engel olamaz diyor. Direkt kaçacaklar zaten. Hatta biraz gürültü olsun diye sırf. Bakın. Bunu da şey yapayım. Oha. Tamam. Geri gidiyoruz. Şimdi asıl savaş. Çok eğlenceli.
Ne oldu oğlum? Acıdı mı? Haydi. Haydi sevgili halk. Bizden kişi eksilmiş mi? Ve böylelikle kilit açılıyor. Kilit değil, silah diyelim. Dediğim gibi bu kılıç oluyor.
Uh, hello guys.
Sizi daha fazla sıkmayayım. Ve ben bu videoda bu kadar olsun, bitireyim. Normalde yapardım. Ama bugün bir video daha çekeceğim. Ve size Stitch War'ın devamını getireceğim arkadaşlar. Bu arada başarım yeri de burada. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz.